Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba yapıyoruz. Efsane girişimizi yaptıktan sonra bugün minecraft bölüm üçü çekiyoruz ve çok kötü şeyler oldu. Önce bir hata oldu, videoyu çekemedim. İkinci olarak bir şey oldu. O videoyu başlatamadım. Evi yaptım. Bir sürü odun da topladım. Ama videoyu çekmediğim için olmadı. Üçüncü olarak videoyu çekiyordum. Videoda da araya birisi girdi. Kim girdi? Kim girdi? Kim girdi?
Annemiz girdi.
Kıpırdama dedim sana. Boğuluyorum şu anda. Kurtarın beni. Aa! Öleceğim öleceğim. Ölmedim. Tamam. Neyse bu kadardı. Ev güzel oldu ama. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Hı. Oha ne güzel duruyor. Hop. Evet bu kadardı. Çıp çıp çıp. Bu kadardı. Bir dursun bir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Eve gidip yatıyoruz. Neden? Çünkü gece oldu. Şu kılıcı da elime alayım da hırsız girerse çafasına çakayım, çafasına. Kafasına değil çafasına. Kafasını çünkü diyemedim. Heh tamam doğru. Uyandım işte ya. Açık kapı. Kapan kapı işte. Konuşamadım. Ve çok saçma bir şey oldu. Burada iskeletler vardı ya. Ben onları hatta videoda öldür öldürememişim. Öldü. Öldü. Okunu da verdi bana. Lan bunun gücü çok az. Ne yapayım ben bunu? Ölmüş bu ok, ölmüş. Yay işte, yay ölmüş. Aa, bak buna vursam ölecek. Ölmedi. Yapmayın, gelmeyin. Benim bir okum daha vardı. Benim bir okum daha vardı. Açık kapı. Benim bir okum daha vardı. Bir miydi, iki miydi? Birmiş, tamam. Bunu birisini öldürmek için kullanacağım. O da gezgin tüccar. Gezgin miydi? Ezgin miydi? Neydi lan senin adın? Tamamdır, sana ihtiyaç kalmadı. Git, isteyen alsın. Aa kum. Selam kum. Koy. Açıl. Kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün unuttum demeyi. Ama sonra tekrardan hatırladım. O yüzden abone olun. Abone olmadan izleyenler gelmesin. Neden? Çünkü abone olun. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Beynim yandı. Neyse. Kes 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 kes. Aa, kes. Kes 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 kes.
Ne oluyor lan? İkide bir yukarı bakıyor. Sen niye buradasın? Seni de kes. Seni de kes. Seni yok, seni kesme. Şunu kes. Şunları kes önce. Kes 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 kes. Şimdi seni kes. Seni de kes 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 kes. Son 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 sonra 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 diyorum bu arada. Son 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 demiyorum. Şimdi kesersem o da yapılacak. Şunu da keselim. Ama önce bunu keselim ki yukarı çıkabilelim. Kes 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 kes. Altı da kes kes kes. Sonra o ne la? Nesin sen? Dur bir dakika, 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 dur. Ay yanlış şeyi koydum, yanlış yanlış şeyi koydum. Videolar bağırarak söylemeyi seviyorum. Bir şeyleri bağırarak söylemeyi çok seviyorum. Galiba kafayı yedim ben. Ana buradan çıkış. İnek. Bugünkü yemeğim çıktı. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Dört dakika oldu. Uçuş zamanı. Hoppa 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 hoppa. İnek seni kesmek zorundayım. Üzgünüm. Pat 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 pat. Çok düzgün değilim aslında. <laughs> Bugünkü yemek çıktı. Koş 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 eve eve koş koş eve koş koş eve eve koş koş. Şunları da al. Tamam. Sen piş. Sen de şuraya geç. Bu video bu kadar mıydı? Değildi. Neden? Çünkü bu kadardı. Neden bilmiyorum. Neden bu kadar çok konuşuyorum onu da bilmiyorum. Spor yapıyorum bakın. Sıkıldım, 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 sıkıldım. Küçücük adada doğdum. Bu ne ya? Ben küçücük adada doğmak istemiyordum. Küçücük adada olmaz. Tam, tam bir istek oldu lan. Hayır yanlış şey. Sandığa, sandığa gir. Bunu da aldık mı? Bunu alamıyoruz tabii ki de. Hemen bir sandık daha yapmamız lazım. Hemen bir sandık daha.
Seni koyalım. Tamam yeter. Sen de şuraya geç, en azından büyük olsun. Şimdi de şimdi de şimdi de şimdi de ne yapacaktım ben? Tabii ki de koltuk yapacaktım. Pıtı kıtı kıtı. Aslında merdiven. Ben koltuk diyorum ama. Daha benziyor koltuğa. Hop şöyle. Hop da böyle. Tamam, çok güzel oldu. Tap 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 tap. Geri geldim. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? altı dakikalık videoyu altı dakika yapacaktım. Hayır, tabela yapacaktım. Odunum var mı ki? Odunum yok. Odunum yok. Odunum yok. Ya odun yapmayı hiç sevmiyorum. Ama kılıç yapmayı seviyorum. Çok garip. Nasıl yapılıyordu lan tabela? Tabela, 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 tabela. Tabela nasıl yapılıyordu? Ta, ha böyle. Böyle yapılıyormuş. Tamam al. Üç tane de altı tane oldu. Üç tane aldım da altı tane oldu. Tam bir koltuk oldu. Ve şuraya yazayım. Ben bir izin almadan girmek yasaktır. Tamamdır. Artık girenler izin alarak girecek. Sonra şu odunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Acaba, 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 acaba iki dakika sonra videoyu kapatacağım ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir şey geldi. Kır. Tekrar koy. <laughs> Açıl, açıl. Açıldı mı? Açıldı. Videonun sonunda bir şey var. Ne bu? Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone ve videoları atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatamadım la.